Ödülün birinci ayağı oynandı ama aileleriyle kısmi olarak yarışmacılar görüştüler. Bütün yarışmacılar görüştü.
Evet.
Bununla ilgili tabii nasıl reality'ler çıkacak bunları da çok merak ediyoruz. Çünkü kazanan takım ailesiyle birlikte yemek yiyecek, <clears throat> uzun bir süre vakit geçirecek.
<laughs> Semih Ümmü Gülsüm teyzeyi merak ediyorum
Kaybeden...
Evet, ben bu oyuncu şimdi kırmızıların kazanmasını istiyorum.
ama.
<laughs> Allah Allah.
Ya.
Ben evet istiyorum. Kırmızıların kazanmasını istiyorum. Kusura bakmayın.
Ümmü Gülsüm teyzeyi dinlemek.
Sen Ümmü Gülsüm teyzeyi görmek istiyorsun.
Çünkü bir hikaye, evet açığa kavuşması için İsmail'in ben annesiyle bir yemek yemesini görmek istiyorum.
Olayın açıklığa kavuşmasını istiyorsun. Ama Ümmü Gülsüm teyzede şöyle bir hava var. Kaybetseler bile iki lafıyla olayı değerlendirip hemen bir iletişim.
<laughs> Organize eder.
Ha, ama bir daha görüşemeyecek ki eğer kaybederlerse bir daha görüşmeyecek.
<laughs> Yani hayatım. İşte Ümmü Gülsüm teyze, tam ekran verebilir miyiz?
Evet.
Tam
Sayın
İsmail.
ekran verebilir miyiz?
Furkancığım
İşte gerçekten yalnız biraz baştan alabilir miyiz? Yalnız Ümmü Gülsüm teyze de lacivertleri
Heybetli.
çok havalı.
üstüne çekmiş.
Heybetli.
Evet işte İsmail Balaban, güreşçimiz Ümmü Gülsüm teyze, mavi eşarbı, lacivert kıyafeti, bir hanım ağa gibi oğlunun yanına geliyor
Orada. Evet.
Normal.
ağır ağır ve işte pehlivanımız, baş pehlivanımız İsmail Balaban'ın
Pehlivan burada şimdi işte.
İki tane pehlivan
gözyaşları.
Artık pehlivan mehlivanlık kalmıyor burada.
yetiştirmiş. Normal yani.
Tabii iki tane, tabii.
Annenin karşısında.
Yani.
Tabii.
Bak Sema çok güzel bir şey söyledi.
Anneyi görünce pehlivanlık falan kalmıyor.
İki tane pehlivan yetiştirmiş.
İki pehlivan da normal böyle onlar.
Sayın
Evet, o
Baksana şuraya.
Furkancığım ama
maşallah.
Anne anne.
yanılıyorsun.
Evet.
Eğer kırmızı kaybederse İsmail'le Ümmü Gülsüm teyzenin bir daha buluşmasını biz görmeyeceğiz. Bitti.
Bitti mi?
Tabii bitti. Kaybeder ise. Çünkü yarın da mesela İsmail'in kardeşi Turan gelecek. Turan'la görüşecek bu kadar. 15-20 saniye, bir dakika neyse. Kaybederlerse yok.
Şimdi yönetmenimizden de rica ederim. Tabii İsmail'i gösterdik. Diğer bütün yarışmacılarımızı da hızlı bir şekilde gösterelim burada. Yani adaletsizlik olmasın diyorum. Hemen Murat abicim, ailelerle buluşmayla ilgili anekdotların nelerdir? Bunları da alalım.
Tabii ki Steven yengesi Ayşe ağlıyor.
Steven'ı da görelim, Merve'yi de görelim, Aleyna Çalışkan'ı, Batuhan, Dora, Ayşe, Aleyna Kalaycıoğlu, Poyraz, Berkay.
Semih geldi. Efsane futbolcu. Semih milli futbolcumuz.
Bilgiyi vereyim mi? Murat abi bilgiyi vereyim. Şimdi ben yayın öncesi babamı aradım. Baba dedim. Benim ismimin koyulma sürecinde Semih Yuvakuran'la bir ilişkin var mı? Babam da dedi ki olmaz olur mu dedi. Tabii dedi, zamanında Galatasaray'da oynuyordu dedi.
Bursaspor'da.
Nasıl yani? Senin ismin de Semih Yuvakuran.
Hayır, Bursalı ya.
Babam onu çok sevdiği için benim ismimi Semih koymuş.
Ama şunu söyle sen.
Vay.
Sen şunu söyle esas.
Evet.
Sen Bursalısın.
Ben Bursalıyım da.
Baban da Bursalı, Semih de Bursa'nın yetiştirdiği bir futbolcu oradan.
Tabii babam Bursalı. Tamam biz Bursa Sporluyuz ama babam Galatasaraylı.
He.
Hem de Galatasaray'da evet Bursa'da oynamış, sonra Galatasaray'a gitmiş ama benim ismimi koyduğu tarihte sanırım Galatasaray'da oynuyormuş.
Tamam o ayrı da ama o da önemli. Bursalı, Bursa yetişti. Bursalı yani. Sonra da Fenerbahçe. Tabii. Sen kaç doğumlusun?
90 Galatasaray'da oynuyormuş sanırım.
Tamam. Neuchâtel Xamax maçının sonrasında doğmuşsun sen.
Hatta bir bilgi de verdi. Semih Yuvakuran kayarak topu alıyormuş.
Tabii.
İlk o getirmiş Türkiye'ye bu işi.
Türkiye'de ilk böyle kayarak topu alan çok da çok da yakışıklıydı.
Kayarak evet yani çok evet popülermiş.
Hep söyleriz.
Benim de ismim böyle çıkmış ortaya Sayın Furkancığım.
Evet. Bu arada
Yani Semih Yuvakuran, Semih Bey, Semih abi değil.
Sema, sen neler söylemek istersin?
Oradan çıkıyor hikaye.
ben son bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Son bir şey söyleyeyim.
Ayşe'nin...
Yok, geleceğiz tekrar. Hani sadece şu an bahsettiğimiz yarışmacılar için ben Sema'ya söz vermek istedim.
He. Ha, anladım, tamam. Tamam peki.
Evet, Sema sen neler söylemek istersin?
Yani bence hala Semih Kuran yakışıklı. <laughs> Eskiden değil.
Evet.
Tabii tabii.
Murat abi parkasını anlatıp duruyordu sürekli, bir parka giyerdi böyle yakışıklı diye.
Pardös şey giyerdik hep. Ben şimdi o Galatasaray A takımında oynarken ben de bir alt takımdaydım. Biz onlardan önce oynardık. A takımdan önce oynardık. Seyahatlere giderken de böyle takım elbise veriyorlardı bize. Bir de pardösü verirlerdi. Gri pardösüler vardı. Şimdi tabii biz genç, biz daha, ben Semih'le aynı yaştayım ama tabii kategori farkı var o zaman. Aslında ikimiz de 63 doğumluyuzdur. Semih pardösünün böyle yakalarını falan kaldırırdı. <laughs> Biz de böyle bakardık acaba Semih nasıl kaldırmış pardösünün yakalarını, Semih nasıl giymiş falan, onu taklit ederdik yani. Çok yakışıklıydı yani, film yıldızları gibiydi.
Peki hemen yönetmenimizden de rica edelim. Tabii Aleyna Kalaycıoğlu'nun annesi Zuhal Hanım ve kız kardeşi Cansu geldi. Duygusal görüntülerdi. Evet. Burada bir ses verebilir miyiz? Başa alıp ses verebilir miyiz?
Türkiye'yi ağlattı bu görüntüler.
Evet.
Kalaycıoğlu'nun iki misafiri var.
Anne de şansı geldi. Anne, Ömer Asaf'ı niye almadın ya?
Annesi Zuhal Hanım ve kız kardeşi Cansu.
Sen çok güçlüsün.
Evet, sesimiz içeride mi? Evet, bir annenin kızıyla buluşması, kardeşiyle buluşması. Murat abicim neler söyleyeceksin?
Ya inanılmaz görüntüler yani, bütün Türkiye'yi ağlattı bu görüntüler.
Evet.
Bu görüntüler uzun yıllar unutulmayacak. Damga vuran, Survivor'a damga vuran görüntüler. Gerçekten yani kelimeler kifayetsiz kalıyor şu görüntüler karşısında. Yani hayatta hiçbir şey kafaya takmamak gerektiği, insanların ne tür dertleri var yani. İnsanların bu kadar dertleri varken biz böyle ufak tefek şeyleri kafaya takıyoruz. Bu yüzden hayatı en güzel şekilde yaşamamız gerekiyor. Burada
Ya çok üzüldüğüm bir durum var. Ne biliyor musun Murat abi? Şimdi ben dışarı çıkıyorum.
evet.
İşte markete gidiyorum, sağa sola gidiyorum. İnsanlar mutsuz.
Tabii.
Yani mutsuzluktan beslenir bir halimiz oldu artık. Bundan bir an evvel kurtulmamız lazım. Çünkü bizim insanımızın kaynağı, yani mutluluk çok önemli bir kaynaktır. Yani mutluluktan beslenmeliyiz. Mutsuzluktan, kötülüklerden değil. Birçok insanın başına neler geliyor, dünyada neler yaşıyoruz.
İşte bu Aleyna'nın da Aleyna'nın kardeşiyle olan diyaloğu, annesinin Aleyna olan diyaloğu, burada o kadar güzel konuşmalar oldu ki gerçekten insanlar yani bu konuşmalardan çok feyiz aldılar. İnanılmaz. Ben çok gerçekten yani uzun yıllar unutamayacağım şu görüntüleri. Gerçekten damga vurdu. Bu arada tabii ki